Bence yeterli değil. Çünkü zaten bayağı bir fazla. Yani elektrik fazla, e, benzine zam geldi, her şeye zam geldi zaten. Bence yeterli değil.
İnsanlar bununla geçinemez değil mi?
Yo, bence geçinemez. En az bir yirmi falan olması lazım diye düşünüyorum.
Siz asgari ücretle bir çalışan mısınız peki?
Hı, evet.
Geçinebiliyor musunuz?
Yok, hayır. Ben bile geçinemiyorum.
Bence asgari ücrete gelen zam yeterli değil. Bir otuz bin T L falan olması lazımdı bence. Ama bu koşullarda tabii olabilir mi onu da bilemeyiz.
Zamlar yeterli değil ama şöyle bir şey var. Zaten enflasyon durumu ortada. Bugünün şartlarında asgari ücret değil on bir bin dört yüz lira, otuz bin lira olsa da son gelen zamlardan sonra pek bir anlamı yok yani. Aslında şöyle bir durum var. iki bin on sekiz iki bin on dokuzda iki bin iki bin dört yüz civarındayken asgari ücret alım gücü çok daha fazlaydı. Ama şu anda on bir bin dört yüz lira olmasına rağmen ev kiraları zaten zamlı. Üstüne gene zam gelecek. E, piyasadaki aldığımız her şeyde zam gelecek. Daha zamlı maaş almadan insanlar her şeye zam gelmeye başladı bile zaten. Yani, e, aslında çok şey söyleyebilirim de malum ülkemizdeki adalet sisteminden dolayı bazı şeyleri içimizde yaşıyoruz. Yani söyleyeceklerim bu kadar.
Yani çok fazla yüksek bir şey değildi. Hani sekiz binden on bir bine çıktı. Ama hani on üç bine çıkacak diye söylüyorlardı net olarak. Ama brüt on üç bin oldu. Net on bir bin oldu. Bence hala birazcık yetersiz, birazcık daha fazla olması lazım. Çünkü genel anlamda zamlar çok fazla insanların bellerini büktü. Ee, hani geçinilebilir ama sınırda geçinilebilir. Yani hani herhangi bir e, zevk meselesi elde edemezsin bu parayla.
Ya yeterli değil. Fakat e, bu ekonomik koşullarda e, her şey zamlanıyor zaten. Gene yetersiz kalacak. Zamlı millet zamlı maaşını almadan her şeye zam geldi zaten.
Şu an tam yeterli olmasa da on iki bin yedi yüz e, dolayında bir ön açıklama gelmişti. Fakat on bir bin dört yüzde kalması ikinci bir e, zammın geleceğinin işaretidir.
Yeterli olsa da sürekli enf- enflasyon karşısında ezilecek. Yani yok olup gidecek. İstediği kadar artsın da. Önce bunun önüne geçmeleri lazım. Yeterli bulmuyorum.